Selamünaleyküm. Burası Manisa ili Kula ilçesi Emre Köyü. yüz elli hanelik bir köy Emre Köyü. Kula'ya gelmeden sol tarafta on kilometre içeride. Burası Yunus Emre'nin türbe makamlarından bir tanesi. Kısaca hemen hızlı bir çevre turu yaptıktan sonra görevli arkadaşımız Kula Belediyesi'nden Süleyman Karaman Bey ile kısa bir sohbet gerçekleştireceğiz. Hemen yanında da otuz kırk dönümlük gerçekten büyük bir arazi ve binlerce mezarın olduğu bir mezarlık var. Şimdi Kula Belediyesi gayet güzel toparlamış ve güzel gördük. Burayla alakalı biz öncesinde biraz çalışmıştık. Arkadaşımızdan da bilgi edindik. Süleyman Bey ile birlikte burayla alakalı kısa bilgiler vereceğiz. Süleyman Bey, içeri gidelim isterseniz. Öncelikle selamünaleyküm, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Biz Eskişehir'den geliyoruz.
Evet.
Yunus'un diyarı diyebiliyoruz ama eyvallah, Yunus'un diyarından bir başka eyvallah makama geldik.
<laughs> Yunus'un diyarı. Yunus'un diyarı. Yunus hep gönüllerde. Evet.
Bugün nasip oldu. Temmuz'un son haftasındayız.
Evet.
iki bin yirmi iki. Burada siz isterseniz kısaca başlayın. Yunus, burada tam olarak görevlisiniz bildiğim kadarıyla. Kula Belediyesi'nde görevlisiniz.
Tabii canım. Tabii Kula Belediyesi adında görev yapmaktayım.
Kısaca bahsedebilir misiniz kendinizden ve sonrasında?
İsmim, ismim Süleyman Karaman. Ee, şu an resmi olarak Kula Belediyesi personeli olarak görev yapmaktayım. Ama tabii kendim bizzat bu Emre Köyü'ndenim. Doğma büyüme buralıyız. Ve buraya tabii görevli olarak atandık. İnşallah atanlardan da razı olsun Rabbimiz.
İnşallah. Evet, Allah razı olsun.
Ee, şöyle diyelim. Avlu içerisinde Süleyman kızı Hatice Karaman'ın beşinci kuşak torunlarındanım.
Evet, aynı zamanda evet.
Evet, aynı zamanda kendim bizzat türbedar torunuyum. Hatice Karaman torunu. Bu hizmetkar.
Hatice Karaman Hizmetkar, Türbedar diyelim.
Hizmetkar.
Onun beşinci kuşak, güzel.
Türbedar.
Çok anlamlı.
Evet, beşinci kuşak e, torunlarındanım.
Çok anlamlı.
E, gördüğünüz gibi yanımızda hemen e, Emre Köyü'nün kabristanlığı var, var.
Hı hı.
Hemen hemen yaklaşık yedi yüz seneye aşkın bir geçmişi var Emre Köyü'nün. Batı Anadolu bölgesinde kurulan ilk Türkmen köylerindendir Emre Köyü. Karakeçili yörüklerinden oluyoruz boy olarak ve Ertuğrul Gazi'nin kurmuş olduğu Kayı boyunun dallarından bir tanesiyiz.
Hı hı.
Emre Köyü'nün içerisinde dergah, tekke, medrese olarak kullandığı, Tapduk Emre'mizin medrese olarak kullandığı, günümüzde tabi Carullah bin Süleyman Camisi olarak geçiyor. Ama Anadolu Selçuklu Devleti'nde dergah, tekke, medrese olarak kullanmış. Yani öğrenci yetiştirdiği yer. Hemen yanında bir hamam kalıntısı var. Öğrencilerin temizlik yaptığı, e, Yunus Emre'nin odun çektiği ve e, arka tarafta Hicri dokuz yüz yirmi üç yıllarından kalma Koca Çeşme dediğimiz hamamların çeşmesi var. Köy çeşmemiz var. Eski çeşme, Koca Çeşme deriz biz köy dilinde. Hala günümüze kadar gelmiş ve dergahın orijinal Bir şadırvanı var. Hala günümüze kadar gelmiş.
Restore ediliyor demiştiniz hamam sanıyorum.
Tabii restore yapılıyor. Manisa Valiliği ve Kula Belediyesi altında, işbirliği altında şu an hemen hemen bitme aşamasında şu an hamamlarımız. İnşallah biterse orası da ziyarete açılacak.
İnşallah Süleyman Bey şöyle yürüyelim isterseniz. Tapduk Emre'nin makamına, e, burası Tapduk Emre'nin türbesi diyebiliriz.
Evet, buyurun. Evet. Üstadım isterseniz Yunus Emre'den başlayalım.
Ha, buradan başlayalım, evet. Yunus Emre. Yunus Emre'nin e, şimdi direkt girdiğimiz zaman hemen kapısında diyoruz. Biraz önce bir şiirden bahsetmiştik.
Evet.
Yunus Emre dergahın hemen kapısında.
Evet.
Bunu biraz anlatabilir miyiz?
Şimdi e, tabii ki Yunus Emre'nin bugün Türkiye genelinde yedi sekiz yerde makamı var. Dünya genelinde bazı tarihçilerimiz yani şöyle diyor öğretmenlerimiz, bazı tarihçi öğretmenlerimiz şöyle dünya genelinde on beş tane veya yirmiye yakın mezarı olduğu söyleniyor.
on altı söylenir, on beşi Türkiye, biri Azerbaycan olarak söylenir. Evet.
Ya işte bilinmeyen yerler de var diyorlar.
Evet, evet. Doğrudur.
Hani duyulmayan, bilinmeyen yerlerde de o olduğu söyleniliyor.
Hı hı, hı.
Bizim hatta burada bizim köyümüzde de Bahattin Kahraman adında profesör e, Balıkesir Üniversitesi'nde şu an görev yapmakta.
Evet.
E, hala da görevi devam ediyor.
Hı hı.
Yani biz e, hocalarımızdan aldığımız bilgilerle yola çıkıyoruz.
Evet.
E, ama başka yerlerde şimdi Yunus Emre genellikle tek başına olduğu söyleniliyor.
Evet.
Yani tek başına olarak yani bir türbesi olduğu söyleniliyor. Ee, bizim Yunus Emre'miz hocasına yani on kıta halinde bir şiir yazmış. Ben şeyhimden ayrılamam. Beni illaki şeyhimin eşiğine gömsünler. Benim şeyhim ne oludur? Ben şeyhimden dönemem ki. Ne döneyim şeyhimden? Ben yani beni diyor illaki Tapduk Emre'nin ayaklarının ucuna gömsünler diye vasiyet gibi böyle bir şiir yazmış hocasına.
Yani vasiyet gibi diyorsunuz. O yüzden Yunus Emre, Tapduk Emre dergahının hemen kapısında.
Ha. Hocam şöyle gelelim.
Evet.
Bakın şimdi Yunus Emre'nin mezar taşlarını inceleyelim biraz. Başında bak şöyle bir baltayı görüyoruz.
Evet.
Bu balta normalde askerlerin kullandığı bir baltadır.
Hı hı.
Yani çift başlıklı bir balta. Hani e, çok ev, devşirme bir taş. Lidya, Roma, Bizans İmparatorluğundan kalma devşirme bir taş bu. Önceden buralara Türkmen boyları gelmeden önce ne olmuş? O bunlar yaşamış. E, o krallıklar yaşadığı için ama oduncu olduğunu simgelediği için Emre Köyü halkı tarafından dikilen bir taştır.
Evet.
Ve üstündeki sarık, bu tam bir Osmanlı dönemine aittir ve dervişlerin kullandığı baş sarıktır.
Evet.
Ve ayak ucunda şöyle bir motifleri görüyoruz. Bazı rivayete göre e, balta ve orman motifini simgeliyor. Ama bazı köyümüzün bazı hani büyüklerimiz de dergahın anahtarları olarak da dikilmiş olabilir diyorlar.
Bundan bahsediyoruz değil mi? Şu bölge.
Evet, bu taş, bu taş da devşirme taş hocam.
Devşirme taş. Bu anahtar da olabilir diyorsunuz.
Devşirme taş. Ha, anahtar veya orman motifi gibi.
Veya orman motifi.
Ha, iki, iki türlü seçenek var. Ve de üstünde yine dervişlerin kullandığı baş sarıkları ve türbemizin <clears throat> etrafına şöyle bir göz atalım hocam isterseniz.
Evet. Göz atalım Süleyman Bey.
Bakın şu taşları gör, gördüğümüzde Bu türbemiz yarısı orijinal, yarısından sonra kesme taşlarla vakıflar bin dokuz yüzlü yıllarda tamirden geçmiş.
İlave gibi.
Yani e, tabii gö göç, göçme tehlikesi yaşamış ondan dolayı.
Evet. Ayrılmış gibi. Tam şu bölgeden. Evet, evet. Ondan dolayı restore görmüş.
Hocam pencere üzerinde Roma sütunlarını görüyoruz. Roma sütunu bu.
Hmm. Evet.
Yani e, Roma devrinden kalma bir taştır.
O mimari, Roma mimarisi var.
Ha, Roma mimarisi bunlar. İşte bakın şöyle bir gene e, Roma dönemine ait veya Bizans veya Lidya, işte o krallıklara ait bir taş. Kurşun dökme taşı.
Evet.
<laughs> Evet.
O da duvarda değerlendirilmiş.
Evet, kurşun dökme taşı. Evet. İşte yani Roma dönemine ait gene devşirme taş.
Evet, taşlar
İşte e, gördüğünüz gibi pencere hizasında gene kullanmış. Şurada da var bir tane Roma dönemine.
yukarıda var. Tepede var bir tane ilginç bir taş daha var.
Evet.
Onun, o da tahmin ediyorum yine Türk mimarisi değil.
Değil değil. Türk mimarisi değil. Hep devşirme.
Evet.
Krallıklardan getirilmiş. Evet.
Şu an evet burası Tapduk.
Yaratılanı, yaratılanı hoş gördük. Ee, yaratılandan ötürü diyor. Yaratandan ötürü. Yani bu Roma, bu Bizans, bu e, Lidya diye Tapduk Emre, Yunus Emre bunları ayırmamışlar.
Taşları bile ayırmamışız diyorsunuz. Eyvallah.
Evet, Allah'ın yaratmış olduğu her kul Allah katında kuldur.
Şu an Tapduk Emre'nin türbesinin etrafını dolaşıyoruz.
Evet. İşte hocam bak şurada üç tane sütun başı var. Bunlar Roma dönemine ait sütun başlıkları.
Hı hı.
Krallık, bizim buradaki yaşa- yaşanan krallıklardan getirilmiş. Bu evet Bizans dönemlerine ait bir mezar taşı.
Evet, burada şu an tabii okuyamıyoruz ama.
Evet, şurada iki tane at, e, at ayağı var bak, görüyor musun hocam bak. Bu at ayağı, bu e, rütbeli bir askere ait olduğu söyleniliyor.
Hı hı hı. Hı.
Rütbeli bir asker mezar.
Nal izi gibi.
Evet. Evet.
Evet, şimdi
Buyurun. Şimdi buraya geldik. İki tane dervişimiz var. Hemen Yunus Emre'nin karşısında yatıyor bunlar.
Yunus Emre Hazretleri'nin hemen karşısında
Evet, kap, evet karşısında kapı eşiğinde. Bunlar hizmetkar olarak kendilerini e, öğrenci, yani öğrencilik yapmışlar dergahta, Tapduk Emre'nin dergahında. Ama e, yani biliyorsunuz onların döneminde baskınlar dönemi, işte da, Moğollar, Moğol istilası, işte mübarekler, bunlar kendilerini adamışlar dergaha.
Moğollar.
Gitmemişler, ailelerini kaybetmişler herhalde büyük bir ihtimal. Gurbetçi bunlar. Birisi Mağripli Ahmet Behlül Efendi, biri Mustafa Efendi olarak biliniyor. Tapduk'un müritlerinden, öğrencilerindendir. Ve evet, burada hemen şurada taşlarımız var.
Evet, dinliyorum sizi.
Bunlar e, tabii ki Emre Köyü'nün mezarlığından buraya getirilmiş. Yani daha önce burada böyle bir kalıntı, yaşantı, tarih olduğunu simgeliyor.
Hı hı.
Şimdi şuraya baktığımızda bin yüz atıyorum bu kaçmış, yirmi bir olabilir.
Evet.
Şimdi bin iki yüz elli beş şu, şu tarih.
Bu şu kavuk Bektaşi kavuğudur.
Hı hı.
Yani Tapduk Emre dünyadan göçmeden önce, yani dünyada yaşarken Bektaşi, Bektaşilik yaşanmış Emre Köyü'nde. Ama yıl bin beş yüz kırk yedi Kanuni Sultan Süleyman döneminden günümüze kadar beş yüz senedir Sünni olarak devam ediyor.
Emre Köyü Türkmen Köyü mü?
Biz yörüyüz.
Yörük Köyü, evet.
Yörük köyü.
Yörük Köyü.
Biz hocam.
Eyvallah.
Yani bu Alevilerin Bektaşi kavuğu bu. Bak bu, bu da Bektaşi kavuğudur.
Bektaşi diyelim, evet. Evet.
Bunlar öğre-, kalfa, öğrenci, kalfa öyle gidiyor yani. Onların sıfatlarını simgeliyor.
Eyvallah. Şimdi içeri gidelim.
Şimdi buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Burası da Tapduk Emre'nin
Evet.
şöyle kısaca
Evet. Şimdi üstadım, evet.
türbesi. Türbesinin evet kubbesi. Evet, Tapduk Emre'den başlayalım. Tapduk Emre'nin
Evet. Evet, önümüzdeki hemen bizi karşılayan şeyhimiz, Tapduk Emre'miz, sultanımız e, önümüzde hemen türbenin kapısının tam önünde yatıyor ve ayak ucunda annesi yatıyor. Fatma Hanım Sultan.
Fatma Hanım Sultan'dan bahsedelim. Fatma Hanım Sultan Saruhanlı Bey'in kızı Manisa.
Evet, Manisa. Manisa'yı fetheden kişi Saruhan Bey.
Evet, Saruhanlı.
Sa- Saruhanoğulları.
Bir kaynak Saruhan'ı bir kaynakta okumuştum. Siz de biraz önce ifade etmiştiniz.
Evet, Saruhanoğulları yani.
Saruhan oğullarını Bey'in kızı e, Fatma Hanım.
Evet, Saruhanoğulları Bey'in kızı.
Tapduk Emre'nin kızı da Hülya Hanım.
Hülya Hanım diye geçiyor.
Diğer taraftaki mezarlar var. Bir rivayet akrabaları ve annesi demişti.
Şimdi tabii anne, ayak ucunda annesi olarak yatıyor biliniyor ve de şöyle geldiğimizde bunlar e, yakın akrabaları, kan bağları Tapduk Emre'mizin ama tabii isimleri net olarak belli değil ve günümüze kadar onlar o şekilde gelmiş.
Evet. Evet. Hı hı.
Şimdi türbemizin dış bölümü hava şartlarından dolayı, işte e, yağmurdan, doludan, çamurdan dolayı bazı yerler göçme tehlikesi yaşamış ve vakıflar onu Vakıflar Müdürlüğü'nce bin dokuz yüz doksanlı yıllarda tekrardan e, dış bölümü tamirden geçmiş ama türbemizin içi tamamen orijinal.
İç bölümü.
Sadece e, şu taşların arasına Horasan harcı dedikleri harçla bunu dolgu yap- yapmışlar.
Güçlendirme mi yapılmış? Hı. Evet, evet.
Toprak aşınma yapmasın diye.
Bu bölge Horasan Harcı diyoruz. Evet, doğru.
Evet, Horasan harcıyla aşınma yapmasın diye. Ama bu taşlar orijinal hocam.
Peki ikinci kat demiştik. İkinci katta muhtemelen şu çizgiden hemen üstü olacak.
Heh, ikinci kat. Heh, evet.
Orası da orijinale yakın bir şekilde kubbesini falan görebiliyorsunuz.
Tabii canım, orijinal ya.
Çok farklı. Şimdi az evvel de bahsetmiştim. Ankara Nallıhan. Nallıhan'da da Emrem Sultan, Tapduk Emre var.
Tabii orada da bir türbe var.
Tabii Tapduk Emre'nin türbesi aynı zamanda Tapduk Emre Ankara Eskişehir'in Mağlıç ilçesi Sarıköy, yani Yunus Emre oraya yirmi kilometredir.
Tabii. Sarıköy. Aynen. Sarıköy.
Mağlıç Sarıköy olarak da geçer.
Ma Sarıköy.
Mağlıca'da Tapduk Emre kırk kilometre civarındadır. Yani hocalarıyla alakası. Hani bunu da kısaca iz-, dinleyicilerimize, izleyicilerimize de vereceğiz.
Tabii.
Bunu yayınlayacağız YouTube kanalımızdan.
Tabii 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 tabii. Tabii canım.
Belki de S T V'den yayınlayacağız.
İlla ki. İlla ki.
Şimdi e, biz burayla alakalı bu bilgileri verdik.
Şimdi şurada şu e, lambaların olduğu yerlerde Tapduk Emre'miz e, pencere, yalancı pencere bunlar.
Evet.
Ya tabii ışıklar, ha ışıklar projektörlerin olduğu yerler, ışıkların, lambaların olduğu yerler dört tane e, lam, e, lamba yeri yapmış.
Evet, şu, şu bölgeden, şu bölgeden bahsediyoruz, evet.
Yani artık gaz lambasıyla mı yaptılar, mum ışığıyla mı? Onların döneminde elektrik yok.
Hı hı hı.
Yani o oraları mum ışığıyla veya yok.
Bu pencere sonradan mı açıldı?
Ya bu sonradan yapıl, orijinal bu pencere hocam.
Hmm.
Bunlar orijinal ama bu taht, şu tahta ahşap pencereler sonradan yapıldı.
Tabii onlar sonradan.
Ha, bu orijinal.
Bu bildiğim kadarıyla orijinal.
Orijinal ya bu.
Epey de bir, bir metreden fazla duvar.
Orijinal hocam.
Çok kalın bir duvar.
Tabii. Tabii tabii öyle.
Bir, bir buçuk metre kadar var tahmin ediyorum duvar. Evet, Tapduk Emre Hazretlerinin biz Manisa Kula Emre köyünde makamındayız. Temmuz ayının son haftası, iki bin yirmi iki yılı Temmuz ayının son haftası nasip oldu. Süleyman Bey de bize yardımcı oluyor. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Gereken tüm açıklamaları yaptı.
Eyvallah.
Ee, burada yine Hatice annemiz.
Hatice Karaman'ın beşinci kuşak torunlarından bir tanesi yani.
Hatice annemiz e, türbedar, hizmetkar. Onun beşinci kuşak torunlarından Süleyman Bey hizmet ediyor.
Evet.
Allah razı olsun.
Evet inşallah.
Biz tabii bu tür durumlarda Eskişehir'den gelirken yolumuzu düşürdük. Tekrar e, videomuzun başında var. E, videomuzun başında demiştik. Kula'ya gelmeden on kilometre sol tarafta.
Tabii.
E, Manisa tarafından geliyorsanız ya da Kula'dan çıktıktan sonra sağda.
Sağdan.
Kula'dan kaç kilometre buraya?
Kula'ya şimdi bizim burada Sandal köyü var.
Evet, evet.
Ee, orada levhalar görürsünüz zaten.
Hı hı hı.
Kula'dan çıktıktan sonra Kavacık. Kava, Ka, Kavacık'ı geçiyorsunuz.
Kavacık var, evet. Kavacık mevkii var, evet.
Ha, on, ondan sonra Sandal mahallesi var. Orada bir kavşak var.
Hı hı hı.
Oradan buraya yaklaşık on bir on iki kilometre.
Evet, on bir on iki kilometre. Biz de zaten gelirken yoldan bu tarafa dokuz kilometredir ama on on bir kilometre kadar var.
Ancaktır yani on bir on iki kilometre. Var, var, var.
Şöyle biz aslında tekrar tanıtmaya da devam edelim. Son olarak da e, işte burada geldiğimizde Yunus Emre'nin türbesi. Burada ziyaretçilerle alakalı defter tutuluyor bildiğim kadarıyla.
Evet. Yani kayıt, kayıt alıyoruz belediye altında.
E, kayıt tutulabiliyor. Kayıt güzel, belediye.
Gelen ziyaretçilerimizi yazıyoruz.
Şimdi burada etkinliklerden son olarak da bahsedelim. Etkinlik demiştiniz. Yılın belirli bölümlerinde burada etkinlik oluyor herhalde.
Evet.
Ne gibi etkinlikler var? Şu etkinlik alanını da göstererek siz de konuşun, sesinizi alıyorum ben.
Şimdi şu hemen şurada sahne kuruyoruz. Yani Manisa Büyükşehir Belediyesi sahnesi kuruyor buraya.
Evet. Evet. Hı hı.
Hemen türbemizin yanına. İşte semazen grupları geliyor.
Evet. Hı hı.
İşte ünlü yazarlarımız geliyor. Yani yazarcılarımız geliyor. Onlar Yunus Emre'yi, Tapduk Emre'yi anlatıyor.
Evet.
Semazenler geliyor. İşte e, tiyatrolar oynanıyor. Çocuklar için tiyatro oynanıyor.
Hı hı.
İşte Ramazan şerbeti dağıtılıyor. İşte e, gene Büyükşehir Belediyesi altında yemek vuruluyor. Ve Kula Belediyesi altında tabii. E, ikisi birlikte belediyelerimiz.
Hı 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 hı.
E, burada yedi sekiz bin kişilik en az bir yemek vurduruyoruz.
E, Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu meydan düzenlemesi ve çevre düzenlemesi yapıldı. Cengiz Ergün Başkanımız, Allah razı olsun kendilerinden, buraya
Bu birkaç yıl önce yapıldı diye biliyorum. Yakın bir tarihte.
yakın bir tarih aslında, çok öyle şey değil.
Evet evet biliyorum.
Yani bir üç buçuk sene önce, üç buçuk dört sene önce.
Kula Belediyesi ile yazışmıştım ben bu konuda Yunus Emre ile alakalı.
Evet.
Buranın fotoğraflarını göndermişti. Birazdan son olarak da o fotoğrafla birlikte orada bir fotoğrafını gördüm.
Evet.
Burada e, bildiğim kadarıyla net bir tarih yok. Mesela Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül gibi bir tarih yok. Ramazan ayı gibi ağırlıklı galiba.
Hayır, Ramazan, Ramazan. Hocam Ramazan'ın Kadir Gecesi'nde biz her yıl Yunus Emre'yi ve Tapduk Emre'yi anma törenlerimizi yapıyoruz.
Ramazan ayı. Ha, Kadir Gecesi'nde anma törenleri. Eyvallah, eyvallah. Allah razı olsun.
Yani her yıl Ramazan ayında düzenleniyor bu.
Eyvallah. Şu bölgede kısaca çekelim. Yunus Emre'nin şiirlerinden, dörtlüklerinden, e, derdi dünya olanın dünya kadar derdi olur. Derdi ahiret olanın ahiret kadar himmeti olur. Şöyle bakıyorsunuz duvarlara çok güzel şiirlerinden esintiler. Çok tanıdık, gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim. Dünya kimseye kalmaz. Aynı şekilde ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendin bilmezsen bu nice okumaktır diyor Yunus Emre. Aşk ile yürüyen sırtında dünya taşır, aşksız yürüyen beden diye bir ceset taşır der Tapduk Emre. Şimdi son olarak da şunu okuyup e, biz buradan yayınımıza ara verelim. Bir on altı on yedi dakikalık bir yayınımız oldu. Bunu e, YouTube'da izle, izleyeceksiniz inşallah. Bir bahçeye giremezsen durup seyran eyleme. Bir gönül yapamazsan yıkıp viran eyleme der. Şimdi görevlimiz burada gerçekten bize çok fazla katkıda bulundu. Çok teşekkür ediyoruz Süleyman Bey.
Eyvallah. Eyvallah hocam, sağ olun.
Gerçekten burası eyvallah, teşekkür ediyoruz.
Her zaman buyurun gelin.
Bugüne nasip oldu.
Aşı yapmak önemli.
Her defasında gelip geçiyorduk ama saat, zaman mefhumu bazen sıkıntılı olabiliyordu. Bugün özellikle yolumuzu düşürdük.
İnşallah.
Bugün de nasip oldu. Güzel de oldu. İnşallah duamızı ettik, namazımızı kılıp buradan tekrar Allah nasip kısmet ederse Yunus Emre biz de diyoruz yani bunu Yunus Emre'nin diyarına inşallah Eskişehir, oraya da selam götürelim.
İnşallah.
Buradan da hatta yol üzerinde durup e, Kavacık mı demiştiniz?
İnşallah. Oraya. Kavacık, Sandal, öyle geliyorsun Kula'dan buraya.
Kavacık'ta e, Ali Baba Köftecisinde selamı vardı. Özellikle böyle selam da söyleyin demişti.
Ha.
Bir on on beş kilometre ileride. Şöyle buraya bakıyoruz. E, orada teyzelerimiz sanıyorum burada yetişen birkaç şeyleri de satıyorlar.
Emre, Emre Köyü'nün halkı.
Emreköy'ün halkı şu karşıda çok güzel, çok güzel gelenler var.
Halkı geliyor işte yetiş, evet.
Ziyaretçileri görüyorum. E, bu noktada bir cami var sanıyorum. İbadet etmek isteyenler camiye de gelebiliyorlar.
Evet, aşağıda camimiz var.
Camide yapılmış.
Dedemizin camisi doksan beş doksan altı. Orada lavabolarımız.
Evet. Köy de buraya sanırım bir kilometre kadar uzaklıkta.
Hemen hemen yakın yakın.
Zaten köy birleşik.
Yakın.
Hemen bu köy.
Köy, köyün içinde de e, külliyeleri var, yani yaşadıkları yer var.
Evet, evet köyde birleşik. Biz e, buradan canlı yayınımıza virgül koyuyoruz. Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz Süleyman Bey.
Eyvallah.
Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Eyvallah. Sağ ol.